Uykusuz musunuz? Dönüp duruyor, saatlerce uyuyamıyor musunuz? Bunu yalnızca 60 saniyede çözüyoruz. Bilim insanları uykuya en hızlı dalmak için 4-7-8 nefes tekniğini öneriyor. Nasıl mı? 4 saniye boyunca burnunuzdan derin nefes alın. 7 saniye boyunca nefesinizi tutun. 8 saniyede yavaşça ağzınızdan verin. Bunu 3-4 kez tekrar edin. Kalp ritminiz yavaşlayacak, beyniniz sakinleşecek ve uykuya dalma süreniz kısalacak. Telefon ekranlarını yatmadan en az bir saat önce bırakın. Mavi ışık, uyku hormonu melatonini baskılar ve sizi uyanık tutar. Ayrıca oda sıcaklığınızı 18 ila 22 derece arasında tutarsanız vücudunuz daha hızlı uykuya dalar. Bu tekniği daha önce denediniz mi? Yorumlara yazın. Uyku problemi yaşayan bir arkadaşınızı etiketleyin ve bu bilgiyi onunla paylaşın.